Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağaç olmuş kocaman, görüyorsunuz devasal boya gelmiş olan şeflera çiçeğini sizlere göstermek istiyorum. Aslında şeflera çiçeği ılık bir ortamı, açık havayı seviyor. Görüyorsunuz gayet de güzel kışı açıkta, yağmurda, donda geçirmiş olan bir şeflera çiçeği. Dalları görürsünüz kocaman, kalın kalın dallar olmuş durumda. Özellikle alt dalları daha da kalın. Çok güzel olmuş. Burası Antalya arkadaşlar. Antalya'da sokaklarda böyle birçok yerde görebilirsiniz şeflera çiçeğini. Bakın dalları ne kadar büyük ve ne kadar kalın. Güneş ışığı alan bir yerde, çok fazla abartılı sulanmayan bir yerde. Yani sizler de evde açık alana çıkartıp, bunun rengi daha güzel, bakın bu sarı yapraklısı, diğeri ise tam yeşil yapraklı, dalları kocaman ağaç olmuş durumda. Açık alana çıkartın. Ee, özellikle yazları açık alana çıkartın. Benim de var. Benimki bahçede saksıya dikili. Ee, daha bir buçuk yıl olmadı ama daldan çelikten çoğaltmıştım. Oldukça büyük bir boya gelmiş durumda. Bir metreyi geçmiş durumda şu an. Yan dalları da var. E, çoğalmaya devam ediyor. Nasıl çoğalttığımı merak ediyorsanız e, açıklama kısmına bu videonun linkini bırakacağım. Nasıl çoğalttığımı oradan izleyip sizler de çoğaltabilirsiniz. Yeter ki elinize bir adet şeflera çiçeğinin çeliği olsun. Çok kolay bir şekilde çoğaltıyor, çoğaltılıyor. Sadece zamana ihtiyacınız var. Biraz zaman alıyor çoğaltması. Özellikle açıklama kısmındaki videomu izleyin arkadaşlar. Bakın ne çok aman aman gübre olan bir yerde, çok fazla sulanan bir yerde, yani açık alanda kışın yağmurdan güçlenmiş suyu aldıkça yeni yeni dallar, yeni yeni yapraklar vermeye başlamış durumda. Harika, çok güzel. Bunu sizlere göstermezsem olmayacaktı arkadaşlar. Şeflera çiçeği çiçek de açıyor. Artık bu çiçek açar, çiçek açacak boya gelmiş durumda. Büyük bir boy aldıktan sonra, dallar büyüdükten sonra şeflera çiçeği çiçek açıyor arkadaşlar. Merak edenler varsa. Şeflera çiçeği mutlaka güneş alsın. Kapalı bir ortamda ev içerisinde yetiştiriyorsanız camı açık alan yere, kapının ağzına, balkon kapı ağzına ya da evin giriş kısmına mutlaka güneş alan ve açık alana yakın yerlere yerleştirin arkadaşlar. Ilık ortamı seviyor. Kışın e, kapalı ortamda rutubetli nemli yerlerden hoşlanmıyor. Bu kadar. Bakımı çok kolay, zahmetsiz bir bitki. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlaka videoma yorum yazmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Destek verin ki kanalım büyüsün. Videom sizler gibi birçok e, video arayışında olan arkadaşlarımıza önerilsin. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.